Sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hava soğuk. Fazla uzun konuşmak istemiyorum. Sayın Cumhurbaşkanım sizlere hitap edecek. Şu kadar söylemek istiyorum ki Sayın Cumhurbaşkanımızın başbakanlığı zamanında üniversitelerin memleketin her tarafına yayılması çerçevesinde yüz on yedi tane mevcut üniversitelere, yetmiş altı üniversiteye yüz on yedi tane ilave üniversite açtık. Üniversitesi olmayan hiçbir il bırakmadık. Dolayısıyla üniversitelerin yurdumuzun her köşesinde var olması hiçbir il bırakmadık. Dolayısıyla üniversitelerin yurdumuzun her köşesinde Yıldırım Beyazıt Üniversitesi de Yıldırım Beyazıt'ın ecdadımızın şanına yakışır bizim kültürümüzü, tarihimizi, kimliğimizi en iyi şekilde temsil edecek ruhu olan bu kampüsün yapılmış olması da ayrıca iftihar vesilesidir. Bu konuda Sayın Cumhurbaşkanımızın bizatihi talimatlarını uygulayarak kendi tarihimize, kültürümüze uygun bir kampüs oluşturmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Emeği geçen başta Sayın Cumhurbaşkanımız, hükümetimiz, TOKİ ve Yıldırım Beyazıt Üniversitemize teşekkür ediyoruz. Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nin önemli bir özelliği öğrenci sayısına oranla en fazla yurt dışından öğrencisi olan üniversitemiz. doksan bir ülkeden bin sekiz yüz öğrenciyle burada okuyacak, burada geleceğe hazırlanacak ve memleketlerine döndüklerinde ülkemizin gönüllü elçisi olacaklar.
Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken hem size bir müjde hem de Çubuklulara bir müjdemiz var. Onu da Sayın Cumhurbaşkanımız açıklayacak. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.